Ayeti eğip bükerek din yazamazsın.
Saçım açık, makyajlı, ojeli.
Yine de namaz kılabilirim. Evet Hümeyra Hanım. Belli ki siz kendi inancınızı değil, kendi rahatınızı savunuyorsunuz. Ama ne kadar makyajla süslerseniz süsleyin, ayetler fondöten tutmaz. Cinsiyetsiz yaratıldık iddiası mı? Senin delil diye okuduğun Kıyamet Suresi otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuzuncu ayetler aslında tam tersini söylüyor. O atılan meniden bir damla değil miydi? Sonra ondan bir embriyo yarattı. Onu erkek veya dişi yaptı. Yani ayet önceden cinsiyetsiz ruhlardık değil, Allah sizi erkek ve dişi olarak yarattı diyor. Yani senin önceden nötr enerjiydik masalın, ayetle taban tabana zıt. Ahirette cinsiyet yok iddiası mı? Sen Tekvir suresi yedinci ayeti okuyorsun. Ruhlar bedenlerine kavuşturulduğunda ve bundan cinsiyet yok olacak sonucu çıkarıyorsun. Ama Kur'an'ın tamamı bunu reddeder. Cennetlerde bakışlarını yalnız eşlerine çevirmiş kadınlar vardır. Rahman elli altı. Erkek olsun kadın olsun kim salih amel işlerse, Nahl doksan yedi. Yani ahirette kadın ve erkek kavramı hala geçerli ama üstünlük değil sorumluluk farkıyla. Senin cinsiyetsiz ruhlar teorin Kur'an'ın değil, psikolojik rahatlama metni. Başörtüsü Allah'ın hükmü değildir iddiası mı? Nur suresinin birinci ayeti baştan ilan ediyor. Bu, indirdiğimiz ve hükümlerini farz kıldığımız bir suredir. Ve aynı surede Allah buyuruyor. Mümin kadınlara söyle. Başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar. Nur otuz bir. Senin humuruhinne sadece bir örtüymüş sözün, en eski Arapça sözlüklerin ön sözünde boğuluyor. Lisanül Arap, Müfredat, Tacül Arus hepsi humurgam kadın başörtüsü der. Yani Allah başörtüsünden bahsetmedi diyorsun ama Allah Arapçayı senden önce biliyordu. Humuruhinne sadece göğüs örtüsüydü demek. Ayet başörtülerini göğüslerine salsınlar diyor. Bu ifade zaten başta örtü olduğunu gösteriyor. Eğer maksat sadece göğsü kapatmak olsaydı, Kur'an libas, elbise ya da siyab, örtü derdi. Ama demedi, humur dedi. Çünkü mesele baştan başlıyor. Ojeyle abdest olur, makyajla namaz olur mu? Maide suresi altıncı ayet diyor ki, abdest aldığınızda yüzlerinizi ve ellerinizi dirseklere kadar yıkayın. Su deriye ulaşmıyorsa abdest yoktur. Ojeyle, fondötenle, simle o su nasıl ulaşsın Hümeyra? Allah yıkayın diyor. Sen göstermelik olur diyorsun. Bu Allah'ın hükmünü pudrayla kapatmaktır. Kur'an açık. Başörtüsü bir farzdır. Cinsiyet Allah'ın takdiridir. Abdestin geçerliliği fiziksel temasa bağlıdır. Ama senin anlattığın din ayetlerden değil, ayna karşısındaki konforundan besleniyor. Hümeyra Hanım, siz teslim olmadınız. Sadece teslimiyet kelimesini slogan yaptınız. Kur'an'ı makyajla yumuşatamazsınız. Gerçek teslimiyet, ayetin önünde baş eğmektir. Başörtüsünü değil başını indirerek başlar.